Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Bordo Mavili takımdaki son gelişmeleri sizlere detaylıca aktarmak istiyorum. Ve ardından iki transfer gelişmesini sizlerle paylaşmayı hedefliyorum. Öncelikle Trabzonspor bu sezon lig üçüncülüğü ve Ziraat Türkiye Kupası'nda final oynayıp kupayı almak istiyor. Bu hedef defalarca açıklanmıştı hem Başkan Ertuğrul Doğan hem Teknik Direktör Abdullah Avcı tarafından. Lig üçüncülüğünde önemli bir avantaja sahip Bordo Mavililer ve Türkiye Kupası'nda da Karagümrük'ü 4-0 yenerek finale yükseldi. 16. kez final oynayacak olan Bordo Mavililer kupayı 10. kez kazanmayı hedefliyor. Artık Trabzonspor'un ilk hedefi olan Türkiye Kupası'nı kazanma sadece bir adım uzaklıkta, sadece 90 dakika uzaklıkta bir final maçı oynayacak Beşiktaş'ta. Burada tabii Trabzonspor'un Abdullah Avcı her ne kadar eleştirilse de şampiyonluk yarışından erken kopulmuş olsa da Bordo Mavililerin sezonu kupayla kapatma ihtimalinin en azından şimdilik %50 olarak gözükmesi Abdullah Avcı'nın stratejisinin bir kez daha tuttuğunu bizlere gösteriyor. Trabzonspor dediğimiz gibi şampiyonluk yarışından erken kopsa da Ziraat Türkiye Kupası hedefine ulaşma yolunda sadece bir adım mesafede kalmış durumda. Bordo Mavililerle ilgili tabii ki bütün Trendyol Süper Lig'de bütün gözler pazar gününe dönmüş durumda. Hem Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan etme ihtimalinin bulunması, lig üçüncülüğü yarışında yine Trabzonspor'un ve Beşiktaş'ın Başakşehir'in oynayacağı maçların bulunması, bütün maçlar pazar günü oynanacak ve dolayısıyla pazar günü bazı şeylerin netleşme ihtimali var. Galatasaray eğer kazanır, Fenerbahçe'de puan kaybederse Kayserispor'a, Galatasaray mutlu sona ulaşacak ve yukarıda şampiyonluk yarışındaki düğüm çözülmüş olacak. Trabzonspor'da dediğimiz gibi üçüncülük yarışında önemli bir avantajı elinde bulunduruyor. Onların hedefi de ligi üçüncü bitirmek ve Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak, defalarca bundan bahsedilmişti zaten. Bu kupa hedefinde Visca'nın konuşmalarını size aktarmak istiyorum. Trabzonspor hiçbir zaman hiçbir sezonu kupasız kapatmak istemez. Bu nedenle Ziraat Türkiye Kupası'na çok motiveyiz ve kupayı alıp Trabzon'a götüreceğiz açıklamasını yaptı Boşnak futbolcu. Trabzonspor bütün cami olarak, takım taraftar olarak gerçekten de kupaya kilitlenmiş ve bu hedefe inanmış durumda. Bu nedenle Trabzonspor için Türkiye Kupası finali hayati önemde sezonun maçı diyebiliriz.
Burada tabii pazar günü oynayacağını söyledik. Burada Onuachu'nun en son Karagümrük yarı final maçında sakatlanıp çıkması oynayıp oynamayacağı soru işaretlerini gündeme getirmişti. Burada Abdullah Avcı maç sonrası aslında Nijeryalı forvetin durumunun iyi olduğunu, bir kilitlenme yaşadığını bahsetmişti. Onuachu Abdullah Avcı'yla görüşerek hem pazar günü sahaya çıkmak istediğini, İstanbulspor maçında oynamak istediğini, hem de takımda kalmak istediğini bir kez daha net ifadelerle 60 yaşındaki teknik adama iletmiş durumda. Onuachu demişken Trabzonspor yönetimi bir yandan Nijeryalı forveti tekrar kiralamak istiyor. Southampton'la görüşmelerine devam ediyor. Bununla ilgili yeni bir iddia ortaya atıldı. Belçika basını tarafından. Belçika basını Trabzonspor'un Onuachu görüşmelerine devam etmesinin yanı sıra Genk'te forma giyen bir başka Nijeryalı olan forvet Tolu Arokodare'yi istediğini, 23 yaşındaki ve 1.97 boyundaki forvet için girişimlerde bulunduğunu öne süren bir habere imza attı. Dediğimiz gibi Nijeryalı 1.97 boyunda bir kule forvetten bahsediyoruz. Belçika ekibiyle Genk'te 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve piyasa değeri 4 milyon euro olarak gözüküyor. Bu sezon 48 maçta 14 gol 3 asistlik bir performans sergilemiş olan bu futbolcunun Trabzonspor'un gündeminde olduğunu öne süren bir habere imza attı Belçika basını. Geçelim asıl videomuzun bombasına. Gerçekten de Trabzonspor transfer sezonuna çok hızlı girmiş durumda. Başkan Ertuğrul Doğan birkaç gün önce A Spor'a bağlanarak zaten 3-4 futbolcuyla net olarak anlaştıklarını, iki futbolcuyla da artık imza aşamasına geldiklerini resmen açıklamıştı. Bu daha önceki konuşmalarında da açıklamalarında da öyle isimler getireceğiz ki hayret edeceksiniz, bu adamı nasıl aldınız diye soracaksınız demişti. Yani önümüzdeki sezon şampiyonluğa oynamak isteyen, bu hedef doğrultusunda yol haritası belirleyen Trabzonspor yönetimi hem genç, gelecek vadeden Batista Mendy tarzı hem de Marek Hamšík tarzı dünya yıldızlarına yönelmiş durumda. Burada bir iddia ortaya atıldı. İddia transfer uzmanı Fabrizio Romano tarafından gündeme getirildi. Romano, Trabzonspor'un 3 yıllık 3,5 milyon euro alan Nicolas Pepe ile yollarını ayıracağını ve yerini başka bir dünya yıldızı olan Adama Traore ile dolduracağını öne süren bir paylaşımda bulundu. Bir haber ortaya attı. Dediğimiz gibi Glasgow Rangers'ın sol beki Barisic, yine Glasgow Rangers'ın merkez orta sahası Lundstram, Gaziantep FK'da forma giyen Standard Liège'in forveti Draguş'la prensipte anlaşan, bu futbolcular için artık geri sayıma geçen Trabzonspor, Başkan Ertuğrul Doğan'ın da nasıl alacaksınız, hayret edeceksiniz, nasıl aldınız diyeceği isimlere artık yavaş yavaş yönelmiş durumda. Bunlardan bir tanesinin Adama Traore olduğu öne sürülüyor. Bu futbolcuya baktığımızda Wolverhampton'da bir patlama yapmış. Barcelona altyapısında yetişmiş bir isimden bahsediyoruz. Hızı ve kalitesiyle öne çıkan bir isimden bahsediyoruz. Mali asıllı İspanyol futbolcu, İspanya milli takım formasında 8 kez giymiş bugüne kadar. Güçlü fiziği ve hızı en önemli özelliği. Wolverhampton'da 194 maçta 14 gol atıp 19'da asist yapmış. 3 bölgede rahatlıkla forma giyiyor. Asıl orijinal yeri sağ kanat olsa da sol kanat ve forvette de görev yapan tecrübeli futbolcunun Fulham'la sözleşmesi aslında 2025'te bitiyor. Ancak beklediği süreleri alamadığı için takımdan ayrılma ihtimali yüksek, ayrılmak istiyor zaten. Bu nedenle Trabzonspor'un Adama Traore'ye kanca attığı ve Nicolas Pepe'nin boşluğunu bu futbolcuyla doldurmayı hedeflediğini öne sürüyor Romano dediğimiz gibi. Barcelona altyapısına yetiştiğini söyleyelim. Bir dönem gerçekten transfer piyasasını sallayan oldukça ne diyelim sansasyonel performans gösteren, bonserviste bugüne kadar 38,2 milyon euro ödenen bir isimden bahsediyoruz. La Masia'nın en yetenekli futbolcularından birisiydi. Güçlü fiziği sayesinde Barça'da daha A takıma çıkmadan 2015'te İngiltere'nin yolunu tuttu. Tam 10 milyon euro karşılığında Aston Villa'ya giden Traore bir sene sonra 8,25 milyon euroya Middlesbrough'a geçti. Middlesbrough'da çıkışı 2018'de 20 milyon euro bedelle Wolverhampton'a gitti. Kurtlardaki harika performansı ile yuvasına geri döndü. Katalan devine Barcelona bir yıllık kiralık olarak forma giydi 28 yaşındaki futbolcu. Ancak yine de beklentileri karşılayamadı. 12 Ağustos 2023 tarihinde Wolverhampton'a imza attı. Daha önce de Trabzonspor'un gündemine gelen bu futbolcu için Trabzonspor'un yeniden devreye girdiğine yönelik haberleri duymaya başladık. Yine Bordo Mavilerin gündeminde olan Avusturyalı Muhammed Cem'den bahsedelim. Futbolcu gelmek istiyor. Clermont'la Trabzonspor'un 1.80 boyundaki futbolcu için pazarlıkları devam ediyor. Bu sezon 34 maçta 8 gol 4 asistlik performans gösteren Muhammed'in de Trabzonspor'a gelme ihtimali çok yüksek. 10 numara ve artı her iki kanatta forma giyen Muhammed dediğimiz gibi Trabzonspor forması giymeye istekli. Geçelim tekrardan Türkiye Kupası'na. Trabzonspor tam 33 yıl sonra Beşiktaş'ta finalde karşılaşacak. Eğer geçerse, kupayı kazanırsa Bordo Maviller Avrupa Ligi'ne playoff turundan başlayacak. İlk playoff maçı 22 Ağustos'ta, rövanş ise 29 Ağustos'ta oynanacak. Tabii ki hem Beşiktaş'ın hem Trabzonspor için bu haber geçerli. Burada Ajax playoff turunda rakipler belli oldu. Ajax, Braga, Lansk, Molde, Victoria Pilsen, Cilios Belçika'nın, Partizan, Sparta Prag, Şerif Moldova'dan, Malmö ve Apoel Güney Kıbrıs'tan. Bu takımlardan birisinin rakibi olacak playoff'ta. Tabii ki öncelikle Trabzonspor'un Beşiktaş'ı ya da Beşiktaş'ı geçerek kupayı alması gerekir. Aksi takdirde bu rakipler artık Beşiktaş için geçerli olacak. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.